Konu anlatımları değerlidir. Not almaya özen gösterelim. Üslü ifadeleri gören var mı bu arada? Yani eskiden gördünüz, onu anlamaktayım da. 8. sınıf üslü ifadeler herhangi bir dershane vesaire ya da kendisi çalışan.
Evet hocam, ben gördüm.
Tamam.
Ben gördüm hocam.
Peki başlıyorum o zaman üslü ifadeler. Şimdi A üzeri n. Bunu A üzeri n diye de okuyabiliriz. A üssü n, A'nın n'inci kuvveti gibi okuyabiliriz. Bunun anlamı, burada tabii kolay bir anlatım. N tane A'nın çarpımı. Bu cümlenin doğru sayılabilmesi için, doğru cümle olabilmesi için n denen şeyin
Bitti mi? Hadi gel o zaman.
sayma sayısı olması lazım. Mesela bunu tabii ki biliyorsunuz. Yukarıdan aşağıya doğru okuyorum ben özellikle. 3 tane 2'nin çarpımı. 8. Meşhur yanlış cevabı 6'dır zaten. 2 kere 3 6 derler yanlışlıkla. Tabii ki değil. 8 dedik. Şimdi ben buraya ne yazmışım? N tane A'nın çarpımı. Yani n tane A'nın çarpımı 3 tane 2'nin çarpımı 3 tane 2'nin çarpımı yaptım 8. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Ancak o n tane dediğim sayma sayısı olmalıymış. Hocam sayma sayısı olmazsa ne olur? 0 tane 2'nin çarpımı saçma oluyor değil mi? Bak yazayım. 0 tane 2'nin çarpımı. Ulan 2 yok ki nasıl çarpacağız? Bir garip oluyor. Mesela siz bunu da göreceksiniz 8. sınıfta. Şu an cevabını vermeyeceğim. Eksi 2 tane 2'nin çarpımı. Demek saçma. Biraz mantıksız oluyor bu. Bu cümle mantıksız oluyor. Çünkü eksi 2 tane 2, yani eksi 2 tane 2'yi ben nasıl göstereyim ki? Yani 2 yok da borca mı girdik yani? Hani nasıl çarpacağım bir de? Ama bunların cevapları var. Bu cümleyle mantıksız oluyor. O yüzden bu cümleyi kurmak istiyorsak sayma sayısı olunca kullanacağız. Tamam. Şimdi bunları anladıysak şunları bir düşünelim. 7. sınıftan bir hatırlatalım şunları. Şimdi şöyle eksi 2 üzeri 4'ün cevabını, dikkatsizlik yapılan şeyler oluyor da bunlar arkadaşlar. Onu bilerek gösteriyorum. Bunun cevabını bir de eksi 2 üzeri 4 böyle olsa bu üçünün cevabını düşünmek istiyorum. Eksi 2 üzeri 4'ün cevabı yani üsttekinin cevabı ne oluyor? Hemen cevap verebilirsiniz.
Artı 16.
Evet, ben açıkça şimdilik yazıyorum. Yani kimse bilmiyor gibi anlatmam lazım buralarını arkadaşlar. Ama eminim iyi arkadaşlar var. O yüzden sabrediniz. Kolay geliyorsa. Bunları çarpacağız. 4 tane eksi 2'yi çarpacağız. Artı 16 olacak. Peki bunun cevabı kaç? Bir alttakinin. Şunun.
Eksi 16.
Eksi 16.
Tamam. Orijinal yazışı şu. Eksi duruyor. Bu eksi duruyor. 4 tane 2'yi çarpıyoruz. Eksi 16. Bir alttakinin cevabı ne olacak arkadaşlar?
Hocam bu şeydir ya bu.
16.
Artı 16 mı eksi 16 mı?
Eksi.
Bence eksi 16.
Eksi 16 cevabı güçlü.
Eksi.
Bu da aynısı arkadaşlar. Şimdi mavi bir kalem alayım. Üstteki soruyla aynı. Sadece aldatmaca var. Mavi bir kalem alıp gösteriyorum. Aldatmaca göstereceğim. Siz bu üstteki soruyu, yani şu soruyu yaptınız. Bakın bunu şöyle parantezin içine sokmuşlar sadece. Yani aynı işlemi yapıyorsunuz. Değil mi? Aşağıya bakın. Evet. Şimdi bu sayfayla alakalı bir yazmanızı bekleyeceğim. Yaklaşık 60-70 saniye civarı. Yazdığınızı düşünüyorum. Silebilir miyim?
Hayır.
Tamam, bekliyorum. Özellikle bu bölgede anlaşılmayan bir şey varsa sorunuz. Ben kendim birkaç örnek daha vereceğim ne olur ne olmaz diye. Ya bunu gerçi sizden cevabını aldım. Ben bir anlatayım aslında. Silebildiğim an anlatacağım arkadaşlar ne düşündüğümü. Tabii ki farklı farklı öğretiler olabilir. İşte çiftse artı falan gibi bir şeyler, cümleler gelmiş olabilir size öğretmenlerinizden. Ama ben en keskin, en hatasız cümleleri kullanacağım kendim konu anlatımında. O yüzden gene dinlerseniz ve dinlediğinizde kullanırsanız iyi olur. Silebilir miyim?
Hocam şu 2 eksi ay, üzeri eksi 2 var ya.
Evet, şu.
Aynen. Onun cevabı ne oluyor?
Bu oluyor ama şu an anlatamıyorum. Onu anlatacağım. Tamam. Maviyle gösterdim. Sileyim mi?
Evet, silebilirsiniz.
Sildim. Şimdi az önce eksi 2 üzeri 4, eksi 2 üzeri 4 yazdık. Bu ikisinin farkını anlatıyorum. Bakın arkadaşlar. Şu 4 parantezin üstünde olduğu için hem buna hem de buna hükmediyor. Hükmetmek. Hükmeder. Yani 4 tane eksi olacak, 4 tane de 2 olacak diyor. 4 tane eksi artı yapar, 4 tane 2 çarparsan 16 yapar diye. Ama bu 4 sadece buna hükmediyor. Eksiye hükmetmiyor arkadaşlar. Yani eksi o yüzden tek başına duruyor. O yüzden 4 tane 2'nin çarpımı oluyor. Çünkü 4 tane 2, yani 4 sadece 2'nin üstünde. Şöyle gösteriyorum. Pardon şöyle. 4 sadece bunun üstünde. Bunun üstünde değil. Tamam mı? Buna dikkat edeceksiniz. Olayınız bu arkadaşlar. Şimdi gelelim biraz daha ayrıntıya. Şöyle bir sayının üstü sıfırsa cevabının kesin bir cevabı var mıdır? Varsa nedir? Bilen var mı? Hatırlayan var mı bunu arkadaşlar? Mesela
Bir.
Hocam bir. Bir.
Bir galiba.
1. Kesin mi bu?
Hı hı.
Evet.
Cevap veriyorum. Değil. Kesin değil. Örneğin 2 üzeri 0 1'dir. Tabii neden 1 oluyor onu konuşacağız. 3 üzeri 0 1'dir. Hatta arkadaşlar 1 bölü 2 üzeri 0 1'dir. Pi sayısı üzeri 0 1'dir. Hep 1 oldu işte. Kesin mi dedik? Sen değil dedin diyen arkadaşlar için 0 üzeri 0 tanımsız, bazı durumlarda da belirsizdir. Yani her şeyin üzeri 0 1 değildir. Şöyle yazsam doğru olurdu o zaman. Orijinal yazıyı yazıyoruz. Şunu deftere yazılacak yazı burası arkadaşlar. A üzeri 0 1 ama A eşit değil 0 iken. Bunu yazalım. Şimdi bir şeyi açıklamadık. Neden 1? O bekliyor. Merak ediyorsunuz mu? Biliyor musunuz? Bilen varsa tebrik ederim. 2 üzeri 0 neden 1? Çünkü cümle olarak garip geliyor. 0 tane 2'nin çarpımı olan 2 yok. Nasıl 1 oldu? Bakalım. Onun da merakınızı gidereceğiz. Şunu yazdıysanız, bunları çünkü yazmanıza gerek yok. Şöyle geri sileyim çizgimi. Şunu yazdıysanız yeterli. Yazdığınızı düşünüyorum. Siliyorum burayı. Ben onu gene köşeye yazayım. Bu böyle olabilir. A eşit değil, 1 eşit değil 0 iken olur.